Şu an ben ozonla ilgili birkaç size söz söylemek istiyorum. Ozon bildiğiniz gibi 3 oksijen atomu demek. Bir tane ozon jeneratörü var. Bu ozon jeneratörü oksijen tüpünden almış olduğu oksijenden ozon üretiyor. Ve ozon da gamma diye tabir edilen, pratik uygulamada gamma olarak söylenen bir birim var. Mikrogram bölü mililitrenin ifadesi olarak, yani dozlamada seçilen bir yöntem. Ozon niye önemli? Hani ozon tedavisi niye önemli? Bir sürü tabii ki faydasından bahsedebiliriz. Ama bağışıklık sistemini güçlendirme noktasında ozon tedavisi çok faydalı. Konuşmamın başında birazcık bağırsaktan bahsetmiştim. Bizim bağışıklık sistemimiz güçlü olursa hastalıklara karşı direncimiz daha iyi olur. Ozon tedavisi de bizim bağışıklık sistemimizi güçlendiren bir tedavi yöntemi ve yapısı gereği virüslerin zarfını parçalayabilme özelliği var ozon tedavisinin. Onun için bu koronavirüsle bir bağlantıyı bu şekilde kurmak isteme sebebim bu oldu. Ozon tedavisiyle <clears throat> biz vücudumuzun antioksidan sistemini aslında harekete geçirmiş oluyoruz. Ozon tedavisinin en başta söylemem gereken özelliği bu. Ozon tedavisi değişik şekillerde uygulanabiliyor. Majör otohemoterapi deniliyor. Kan ozonu. Ozon saunalar var. Rektal ozon var. Değişik uygulama yöntemleri var. Uygulama yöntemlerine çok ayrıntıya şu an için girmeye gerek yok. Ozonun birazcık mekanizmasından ben size bahsetmek istiyorum. Ozon dediğim gibi bizim antioksidan sistemimizi harekete geçiren bir uygulama. Burada da çok kafanızı karıştırmadan bir şeyler söylemek istiyorum. Bizim vücudumuzda aslında antioksidan sistem var, çalışıyor. Ve biz değişik şekillerde oksidan ajanlara maruz kalıyoruz. Ozon da aslında oksidan bir ajan. Nasıl faydalı olabilir gibi bir soru işareti olabiliyor zaman zaman.
Burada da şöyle bir izahatta bulunuyoruz. Endojen duyarsızlık olabiliyor bazen vücudumuzda. Genellikle, bazen demeyeyim de genellikle. Çünkü aynı oksidan ajanlara maruz kaldıkça bu belirli bir süre sonra duyarsızlık oluşturabiliyor vücudumuzda. Ama egzojen bir ajan olarak biz ozon verdiğimiz zaman antioksidan sistemimizin tekrar daha güçlü bir şekilde çalışmasını tetiklemiş oluyoruz. Bu da bizim bağışıklık sistemimizi güçlendiren bir uygulama. Antioksidan sistemimiz çalıştıkça bizim hastalıklarla olan mücadelemizde kendimize güç katmış oluyoruz. Ozonun tabii ki değişik etkileri var. Yani doza bağımlı olarak değişik etkiler alabiliyoruz hastalardan. Yani immün sistemi aktive eden, immün sistemi modüle eden ve immün sistemi süprese eden dozları var. Yani bir aşinalık olsun diye bahsedeyim size bunlardan. Yani birazcık karmaşık gelebilir şu aşamada. Birazcık daha bu konuda çalışmalar yapmak, yani daha doğrusu okumak gerekiyor. Ama bir sonraki eğer şey yaparsak tekrar bir sonraki görüşmemizde bu konu üzerine daha ağırlıklı olarak durabiliriz. Ozonun yine araştırmalara baktığımız zaman ozonun zarflı virüsler üzerine etkili olduğunu biliyoruz. Koronavirüs de bir zarflı virüs. Zarflı virüsün zarfını parçalayarak virüs yükünü azaltıcı bir etkisi var. Bağışıklık sistemimizi güçlendirici bir etkisi var. Bu şekilde şu an Çin'de bildiğim kadarıyla bu konuda çalışmalar yapıldığını haberlerden takip ediyorum. İtalya'da ve İspanya'da yine ozonla ilgili çalışmalar yapıldığını takip ediyorum. Onların sonuçları neticelendikten sonra makaleleri de yayınlanmaya başladıktan sonra koronavirüs konusundaki etkinliği için bilimsel veri olarak hani bilimsel veri istersek hani bu çalışmaların sonucundan bilimsel verileri de takip edebiliriz. Ama şu an için hani koronavirüse karşı ozonla kendimizi koruyabiliriz, bağışıklığımızı arttırabiliriz. Ama bunun için tabii ki Sağlık Bakanlığımızın bütün önerilerini mutlaka yerine getirmemiz lazım. Maskemizi takacağız, sosyal mesafeye dikkat edeceğiz. Ellerimizi sık sık sabunla yıkayacağız. Özellikle herhangi bir işte Bulunmuş olduğumuz mikro çevrenin dışarısına çıkarsak ellerimizi dezenfektanla dezenfekte edeceğiz ya da sabunla yıkayacağız. Bunlar bizim için önemli. Bilim kurulunun önerilerini yerine getireceğiz. Ayrıyeten dediğim gibi bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için de değişik fitoterapötik ajanlardan, yani bitkisel çaylardan faydalanabiliriz. Benim fitoterapi de o çok daha başka bir konu. Ama hani şu an katılımcı arkadaşlar belki bu konuda bir şeyler duymak ister diye ben bundan bahsetmek istedim.
Çok güzel olur.
Ozonla bağışıklığımızı güçlendirmek çok önemli. Antioksidan kapasitemizi arttırmak çok önemli. Çünkü ozon aynı zamanda vücudumuzu hani immün aktivatör olan dozu olduğu gibi immün modüle edici dozu da var. Tabii ki hastalıklara göre seçiliyor bu dozlar. İmmün baskılayıcı etkisi de olabiliyor tek bir ozon molekülünün, yani o şeye bağlı olarak doz ayarlamasına ve hastalığın değerlendirilmesine bağlı olarak ozon tedavisi de benim çok sevdiğim tedavilerden bir tanesi.
İnşallah başka bir zamanda daha uzun bir şekilde üzerine konuşuruz hocam.
Hı hı.
Fitoterapiden bahsettiniz. Sanırım bizim evlerimizde en kolay ulaşabileceğimiz geleneksel yöntem bu. Bu süreçte sizin fitoterapi hususunda tavsiyeleriniz nelerdir acaba?
Hı hı. Benim fitoterapi uzmanlığım yok. Hani şey diyeyim, daha doğrusu uzmanlık şu an çok kullanılmıyor da fitoterapi sertifikam yok. Ben de yine makaleleri okuyarak bunlardan ne kullanabiliriz ya da deneyimli hocalarımızın paylaşımlarını takip ediyorum ne kullanabiliriz diye. Bu dönemde tabii ki bağışıklığı güçlendirici şeyler tercih etmemiz gerekiyor. Ama dediğim gibi bunu fitoterapi sertifikası olan bir meslektaşımızın aydınlatması çok daha güzel olur bu konuda sizlere.
Tamamdır hocam. Yine bir sürü yöntem var aslında konuşabileceğimiz ama sürede kısıtlı olduğu için ben başka bir soru üzerinden devam etmek istiyorum müsaadenizle. Bu bahsettiğimiz ya da geleneksel tıpın tüm kapsadığı yöntemler arasında sizin hastalarınıza en çok önerdiğiniz ya da kendinizin de en sık yaptığı yöntem hangisidir? Diğer yöntemlere üstünlüğü nedir acaba hocam?
Aslında o şekilde birinin birinin üstünlüğü gibi değerlendirmemek lazım. Ben hacamat tedavisini de seviyorum. Sülük tedavisini de seviyorum. Bu şeyle alakalı bir şey. Hastalığın süreciyle alakalı bir şey ya da hastalığın ismiyle alakalı olan bir şey. Eğer bir lomber disk hernisi varsa, cerrahi endikasyon olmayan bir lomber disk hernisi varsa proloterapi tedavisini tercih ediyoruz. Eğer vücudumuzda Varis varsa işte daha çok hirudoterapi dediğimiz sülük tedavisini tercih ediyoruz. Eğer bir detoks yapmak istiyorsak, vücudumuzdaki toksinlerden arınmak istiyorsak bunun için hacamat tedavisini tercih edebiliriz. Hacamat da çok güzel bir detoks yöntemidir. Akupunktur noktalarını uyararak hem akupunktur etkisi hem de detoks, yani vücudumuzdaki toksinlerden arınma etkisini elde edebiliyoruz. Hacamatla ilgili en çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi şu. Acaba işte kan vermekle hacamat aynı şey mi? Vücuttan işte kan çıkıyor deniyor. Onunla da ilgili bir araştırdım, bir makaleye denk geldim. Hatırlayabildiğim kadarıyla size özetlemeye çalışayım. Hacamat yapılan hacamat kupasının içindeki kanla periferik kanı analiz etmişler. Hacamat yapılan kanda ağır metal oranı 4 kat daha fazla bulunmuş. Yani vücudumuzun detoksu için hacamat etkili bir yöntem diyebilirim.
Tamamdır hocam. Şimdi aslında konuşmamızın başında bahsettiğiniz Sağlık Bakanlığı bünyesinde düzenlenen geleneksel ve tamamlayıcı tıp kongreleri oluyor uluslararası.
Hı hı.
İkincisine siz de katılmıştınız geçen sene olana.
Her ikisine de katıldım.
Evet hocam. Peki buralarda ne konuşuluyor hocam? Kimler geliyor konuşmacı olarak ve kimler katılabiliyor? Biz öğrenciler de katılabiliyor muyuz bunlara?
Bildiğim kadarıyla katılınabiliyor. Geleneksel ve Tıp Kongresi üçüncüsü de yapılacaktı ama koronavirüs sebebiyle ertelendi. Duyurular sayfasında kayıt kısmı oluyor. Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde yapılan bir kongre. Bütün dünyadan, değişik yerlerden bu konuda çalışma yapmış çok kıymetli bilim adamları gelip deneyimlerini paylaşıyor. Çok güzel bir ortam oluyor. Bilgi alışverişi için çok güzel, tavsiye ederim kesinlikle.
İnşallah hocam. Peki hocam, uzun süreler farklı tıp fakültelerinde görev yaptınız ya da sonrasında da tıp öğrencileriyle iletişiminiz devam etti.
Hı hı.
Sizin bu konuyla ilgili öğrencilerinizden geri dönüşler nasıl oluyor? Ya da yeni yetişen hekimler bu konulara ilgili mi?
Bence ilgili. Tabii ki ben tıp fakültesinde okuyan öğrenci kardeşlerimizi çok seviyorum. Onların da beni sevdiğini umut ediyorum. Güzel diyaloglar kurmaya çalışıyoruz, kuruyoruz. Ben en çok şunu vurgulamaya çalışıyorum konuşmalarımızda, sohbetlerimizde.
Bilim her türlü öğrenilebilir. Yani isteyen kişi istediği kitabı açar okur, makaleyi açar okur. Bilime ulaşmak şu an kolay. Ama hekim olmak bence ayrı bir sanat. Yani hekimlik sanatı çok önemli, çok kutsal bir şey. Ben en çok bu konuda bilgi paylaşımında bulunmaya çalışıyorum ya da tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Hastalarımızı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor bir hekim olarak. Hekimlik çünkü sezgisel bir şeydir. Sadece okunan makalelerle ya da girilen sınavlarla değil, sezgisel bir şey. Bu da hasta gördükçe, hastalara bir şekilde faydalı olmaya çalıştıkça, kendimizi geliştirmeye çalıştıkça edindiğimiz bir deneyim. Ben bunu çok önemsiyorum. Hastalarımızla empati kurabilmeyi, meslektaşlarımızla birbirimize karşı her zaman hoşgörülü ve yardımsever olabilmeyi çok önemsiyorum. Sizlerin de bu konuya özen göstermenizi isterim. Çünkü her şey, tabii ki niyetler çok önemli. Her zaman iyi niyetli olmaya çalışmalıyız. Her zaman karşımızdaki insanı anlamaya çalışmalıyız. Çünkü hastaneye gelen hastalarımız bir derdi olduğu için hastaneye geliyor. Hani hasta olmasalar bu insanlar zaten hastaneye gelmez. Zaman zaman tabii ki iş stresi, yoğunluk ama ne olursa olsun hastalarımızla iyi empati kurabilmeyi denememiz lazım. Hastaları dinlememiz lazım. Çünkü hastalarımız bize aslında çok güzel anlatıyorlar kendi sıkıntılarını. Eğer kesin bir tarih veriliyorsa, işte şu tarihte şu oldu, ondan sonra benim bu sıkıntılarım başladı deniyorsa o zamana birazcık daha konsantre olmalıyız. Acaba nasıl bir fizyopatolojik süreç tetiklenmiş olabilir? Bunu değerlendirmeye çalışmalıyız. Empati bence çok önemli. Empati diyelim, sempati diyelim, hoşgörü diyelim. Yani bunlar bence hepimizin üzerinde çok özenle durulması gereken değerler ve bunlara iletişim çok önemli. Hastalarımızla iletişimimiz, onlarla empati kurabilmemiz çok önemli diye düşünüyorum. Ben en çok meslektaşlarımla hani bu konuda zaman zaman sohbetlerimiz oluyor. Siz de zaten çok sempatik birisiniz. Onun için zaten bu değerleri Önemsiyorsunuz. Yani öyle düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Konunun aslında biraz daha sonuna gelirken biraz önce de söylediniz, bilgiye ulaşmak kolaylaştı. Ama baktığımızda bu konuyla ilgili uzman ağızdan kaynak sıkıntısı var piyasada diyelim.
Hı hı.
Çünkü kitap yazanlar ya spor hocaları ya acil hekimleri ya da farklı acil hemşireleri ya da farklı branştan insanlar, bu konuyla hiç alakası olmayan insanlar.
Hı hı.
Sizin bu konuya merak duyan arkadaşlara şu kitapları okuyabilirsiniz, şuralardan araştırabilirsiniz diyeceğiniz kaynaklar var mı acaba?
Ben bu konuda kaynak her yerden bulabilirsiniz ama eğer o şekilde bir tavsiye istiyorsanız ben meslektaşlarınızın, özellikle kıdemli meslektaşlarımızın deneyimlerini öğrenmeye çalışmalı, onlarla sohbet etmeliyiz. Ben en güzel kaynak onları görüyorum. Deneyimli hocalarımızın bize anlatacağı çok şeyler oluyor. Bazen sayfalarca kitap okuyoruz ama onların bir sözü bir kitaptan daha değerli olabiliyor.
Biz de bu düşüncedeyiz kesinlikle. Bu programımızın amacı da zaten o hocam inşallah.
Hı hı.
Ama hani kitap tarzında söyleyeceğiniz ya da hekimler bu konuda kitap yazıyor mu? Ya da sizin bu tarz bir düşünceniz var mı?
Çok kitap var, çok kitap var.
Tecrübeniz var.
Şu an benim okunması beklenen bir sürü kitap aldım. Onları da okuyacağım. Sıraya koyduğum bir sürü kitap var ama hani burada reklam olmaması açısından paylaşmamak daha doğru diye düşünüyorum.
Evet. Hepsi okunmalı diyelim o zaman.
Evet, evet, evet.
Tamamdır hocam. Ben teşekkür ediyorum. Benim sorularım bu kadar. Arkadaşlarımız...
Başka soru soracak arkadaşımız var mı? Birkaç dakikada onlarla ayıralım.
Evet. Sanırım yok hocam. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler?
Davetiniz için çok teşekkür ediyorum. İstediğiniz zaman, istediğiniz konularda size bilgi vermeye çalışırım elimden geldiği ölçüde.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Buradan Kars'a selamlar. Ben Rize'deyim şu an. Kars'ı da çok seviyorum. Rize'yi de çok seviyorum. Memleketimin her yeri ayrı bir güzel diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tüm katılım sağlayan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Programımızı burada bitiriyoruz o zaman.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.